Evet, günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Toplanın bir gelin bakalım. Bugün geçen haftadan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çelebi Mehmet'i anlatmıştık. Ankara Savaşı sonrası gelişmeleri anlatmıştık. Quiz'de de Ankara Savaşı'nı sorduk. Bayağı iyi oldu. Netleriniz de güzel. Şimdi yine bir sınav takvimi, yeni bir sınav takvimi açıklandı. 4 Ocak'la birlikte 4 Ocak haftası var, 11 Ocak haftası var. 11 Ocak haftasıyla birlikte yazılılarınız olacak. 11 Ocak'la birlikte size zaten duyuru yapılır. Duyuru yapılacak size arkadaşlar. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? Yine bir sınav takvimi açıklanmıştı, yazılı takvimi hatırlayın. Yapılmamıştı, ertelenmişti. Şimdi Ocağın 4'üne, yılbaşından sonra bakalım ne olacak, vakalar ne olacak? Mutasyona uğradı deniliyor virüs. Hadi bakalım. Bakalım göreceğiz. Şöyle söyleyeyim, 4-11 Ocak 2 hafta. 4 Ocak haftası değil de sizin 11 Ocak haftası ikinci hafta ama net açıklamayı zaten okul size yapacak arkadaşlar. Bayağı bir vaktimiz var 11 Ocak'a kadar. Yani önümüzde nereden bakarsanız 3 hafta var. Ben şöyle düşünüyorum, konularımızı anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. 4 Ocak haftası, hani sizin yazılınızın olmadığı hafta, yazılı, yani 2 saat dersimiz oluyor zaten. Yazılıya hazırlık dersi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra 11 Ocak'ta da sınavlarınıza girersiniz. Elimizden geleni, ben kendi adıma söyleyeyim zaten, beni de biliyorsunuz, tarzımı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten uzaktan eğitim yapıyoruz. Çok fazla zorlamadan arkadaşlar herkesi mutlu edecek bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Evet, biz geçen hafta Ankara Savaşı sonrası gelişmeleri anlatmıştık. Ankara Savaşı sonrasında Anadolu'da siyasi birlik bozulmuştu. Beylikler tekrar kurulmuştu. Yıldırım'ın oğulları arasında İsa, Musa, Süleyman, Mehmet, bir de daha sonra katılan Mustafa arasında taht kavgaları vardı. Bu taht kavgalarını Çelebi Mehmet, Amasyalı Şehzade Çelebi Mehmet ortadan kaldırmıştı.
5. Osmanlı padişahı olarak tahta çıkmıştı. Ardından beylikler üzerinde tekrar hakimiyet kurmuştu Çelebi Mehmet. Çıkan Şeyh Bedrettin isyanını bastırıyordu. Hatırlayın, Venedik'le ilk deniz savaşını yapıyordu. Ne yazık ki kaybediyordu. Çelebi Mehmet öldükten sonra yerine oğlu 2. Murat tahta çıkacaktır. Evet, 2. Murat. Şunun bir tahta kaymış sağa sola. Evet, bunu da halledeyim kısa süre. Ne ala ne güzel memleket. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Siz 2. Murat diye başlık atın. 1421-1451. 1421-1451. 2. Murat. 1421-1451. Evet. Evet. Şimdi 2. Murat'ın bir tane amcası var. 2. Murat'ın amcası var. Çelebi Mehmet dönemi hatırladınız mı? Bizans onu esir almıştı kendisine. Şöyle demişti. Bende kalsın, sen ne yap? Taksitlerini öde. Yani bir asi şehzade var Bizans'ın elinde. Bizans bunu ne yapıyor? Koz olarak kullanmış oluyor. Ve padişah değişikliğinde ne yapıyor? Bizans bunu doğrama serbest bırakmış oluyor. Bu hangi şehzade? Mustafa. Ne oluyor? 2. Murat'ın amcası olmuş oluyor. 2. Murat'ın amcası Şehzade Mustafa. İsyan ediyor, yakalanıyor, idam ettiriliyor. Şimdi adamın bu Mustafa'nın gerçek Mustafa olmadığı söyleniyor. 2. Murat'ın adamları tarafından bu uydurmaca Mustafa, bu düzmece Mustafa diye böyle adlandırılıyor ki taraftar toplamasın. Çünkü bir şehzade. Çünkü bir şehzade. Gerçek mi değil mi bunu nereden anlayacağız? Değil mi? Üzerine 2. Murat o bir birlik gönderiyor. Bir dakika diyor, bir dakika diyor bu Mustafa, bir dakika diyor ben gerçek Mustafa'yım diyor. Hadi lan oradan diyorlar. Nereden anlayacağız gerçek Mustafa olduğunu? Gerçek Mustafa'nın savaşlarda şuradan arkadaşlar şu sol böğründen ciddi bir kılıç yarası almış, tamam mı? Oradan tanınıyor.
Oradan tanınıyor. Bir dakika diyor, yarasını gösteriyor. <laughs> Yarasını gösteriyor. O tamam diyorlar ya, bu gerçek şehzadeymiş. Hayda! Şimdi şehzadelerle mücadele edilmez. Bazıları da onun safına geçiyor. İkinci Murat bir ordu daha gönderiyor. Durun diyor, durun diyor. Yarasını gösteriyor. Saflar dağılmış oluyor. İkinci Murat bu sefer bizzat amcası üzerine İkinci Murat yürümüş oluyor. Ve İkinci Murat'a diyor, yeğen diyor, yeğen ben senin gerçek amcanım diyor, ben gerçek Mustafa'yım diyor. Yarasını gösteriyor. Aha diyor bak ben gerçek Mustafa'yım diyor. Ama İkinci Murat dinlemiyor arkadaşlar. Delik deşik ediyor onu ve öldürmüş oluyor. Yani İkinci Murat amcası Mustafa ile uğraşıyor, mücadele ediyor. Mücadele ediyor. Bunun yanında bir de kardeşi Mustafa var. Bizans bu sefer kardeşi Mustafa'ya ayaklandırıyor. Bakın Bizans ne yapmış oluyor? Taht kavgaları ile Osmanlı'yı oyalamaya çalışıyor. İkinci Murat bu şehzade kavgalarını önledikten sonra İstanbul'u kuşatır. Evet. İstanbul'u kuşatır. Evet, İkinci Murat İstanbul'u kuşatıyor. İstanbul'u almak istiyor. Peygamberin müjdesine ulaşmak istiyor. Ama ona değil, kime nasip olacak İstanbul? Oğlu 2. Mehmet'e nasip olmuş olacak. Oğlu 2. Mehmet'e nasip olacak. Hocası var 2. Murat'ın, hani yaşam koçu diyelim. Her padişahta olur böyle. Her padişahın bir hocası olur muhakkak. Hani Osman Bey'in nesi vardı? Osman Bey'in Şeyh Edebalisi vardı. Şeyh Edebali. İşte Molla Fenariler, Molla Güraniler, Akşemseddinler. Yani her padişahın yanında onun bir yaşam koçu oluyor. Bir hocası onu yönlendiren, ona moral motive veren, gaz veren, işte yanlışlarını düzelten bir hocası oluyor. İşte burada da Molla Gürani var. İkinci Murat'ın hocası. İşte İstanbul'u kuşatıyor. Hocasına soruyor ki hocam diyor, bugün böyle sohbet ediyorlar. Hocam diyor sen keramet sahibisin. Sana malum olur. Hani bir laf vardır. Aptala malum olur diye. Yani aptal değil o, aptal, aptal. Hani fani kişi, bilir kişi, ermiş kişi manasında abdal. Hatta vardır Pir Sultan Abdal diye vardır değil mi Anadolu'da? Pir Sultan Abdal velidir, evliyadır. Hocam sana malum olur, sana malum olur. Acaba bana nasip olacak mı diyor. İstanbul diyor, çok istiyorum diyor. Peygamberin müjdesine dolaşmak istiyorum. Ne diyor Molla Gürani 2. Murat'a? Vallahi diyor, yeğen, yeğen diyor, seni bilmem ama diyor, seni bilmem ama diyor. O sıra 2. Mehmet'in sesi geliyor.
Bahçeden sesi geliyor. Elinde böyle tahta kılıç, fetihçilik oynuyor. Fetihçilik. İkinci Mehmet. Çünkü İkinci Mehmet doğar doğmaz hani çocukların kulağına bir şeyler fısıldanır değil mi? Kulağına ismi fısıldanır, bir kulağına ezan okunur. Yani Müslüman Türk geleneklerinde bu vardır arkadaşlar. Bir sorun isterseniz büyüklerinize böyle bir şey var mı diye. Tabii gelenek bu, farz değil. Herhangi bir şey de değil. Yani böyle bir şey değil. Ama bu genelde yapılır. Genelde yapılır. Hani nasıl Hristiyan çocuklar ilk doğduğunda işte vaftiz havuzuna sokuluyor. Çünkü onlar da biliyor ki hani temiz doğuyor. Hani Müslüman olur ileride de fıtratı bozulur diye önceden bir temizliyorlar. Yani onlar da biliyor ki her çocuk o şeyden hani o İslam inancı üzerine geliyor. Böyle bir inanç işte ya, Hristiyanlar da yıkıyorlar hani vaftiz havuzu, kutsuyorlar çocuğu. Öyle bir şey. Her dinde böyle gelenekler falan olabilmiş oluyor. İşte Fatih Sultan Mehmet'in de 2. Mehmet'in de kulağına hep İstanbul fısıldanıyor. İstanbul, İstanbul, İstanbul. Peygamberin hadisi var ya, hani İstanbul bir gün fetholunacak, onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker diye. Çocuk da onunla büyüyor. Zaten 2. Mehmet'in böyle ana sınıfında kreşte çizdiği şeyler var arkadaşlar, resimler var. 2. Mehmet'in, dur bakayım şurada, nerede o? Fatih'in resim defteri. Yazsak çıkar yani. Çocukken çizdiği resimler. Diye böyle. Siz görüyor musunuz? Ben bilmiyorum da. Görseller. Oo, siz görüyor musunuz arkadaşlar? Orada görmüyor musunuz?
Görmüyoruz hocam.
Sıkıntı var. O zaman görmeniz lazım. Aha. Gördünüz mü?
Evet.
He. Bakın bunları küçükken ne yapmış? Küçükken çizmiş. Şahin çizmiş, at çizmiş, adam çizmiş. Böyle kendi tuğrasını çizmiş. Bakın çocukken kendi tuğrasını çizmiş. Sadrazamlar, paşalar çizmiş böyle. Seviyor bu işleri. Yazısı da güzel yani. Bak el yazısı. Seviyor böyle şeyleri. Sizin de vardır böyle bir defteriniz değil mi? İlla ki vardır.
Karalama defteri. İllaki olur. Tuğrasını çizmiş, adam çizmiş, bir şeyler yazmış. Alfabeleri yazmış yani. Küçükken. Merak. Fatih de böyle. Yani böyle bir padişah. Seviyor yani. Şimdi. Ha, diyor ki bana nasip olur mu diyor. Yok diyor yeğen diyor. Sana nasip olmaz diyor. Yani şu çocuk var ya diyor, ikinci Mehmet işaret ediyor. Bu çocuktan diyor değişik bir elektrik alıyorum diyor. Değişik bir ambiyans var diyor. Buna dikkat et diyor. İkinci Murat da anlıyor tabii ki. Anlıyor. Anlıyor. Hemen ne yapıyor? Çok iyi yetiştiriyor. İkinci Murat, ikinci Mehmet'i oğlunu çok iyi yetiştiriyor gerçekten. Yani yedi dilli bilen bir padişah. Yani Fransızcası, Latincesi, Farsçası, Arapçası. Yani bayağı İskender'i okumuş, Herodot'u okumuş arkadaşlar. İlyada, Odessa'yı okumuş. Yani tarih merakı da çok fazla. Ya büyük insanların, tarihte büyük insanlar, yani tarihe imzasını atmış işte Atatürk, Yavuz, Fatih Sultan Mehmet ya da İskender mesela. Şimdi bunlar sefere çıkıyorlar ya. Yani o hengamede, o seferde, o karmaşada yani kitap okuyor adam, kitap. Cilt cilt yanında götürüyor. Atatürk çok fazla kitap okurdu arkadaşlar. Yani o ufkunu mu genişletiyor? Ne oluyorsa arkadaşlar değil mi? Dünyaya bakış açısı değişiyor, hayal gücü genişliyor. Yani habire bilgisayar, habire bilgisayar oyunu, habire internet, habire Reels videoları, habire TikTok falan arkadaşlar. Bak bir düşünün. Büyük insan olamıyoruz biz arkadaşlar. Yani çıkamıyoruz. Yani tamam sıradan yaşıyoruz güzel ama böyle ufku genişliyor tamam mı? Kitap okuyunca. Hayal dünyası da genişliyor. Kelime hazinesi yükseliyor. Konuşması, diksiyonu her şey arkadaşlar belli oluyor. Duruşu oluyor. Fatihler böyle, Yavuzlar böyle yetişti arkadaşlar. Kanuniler yani. Tarihe bakın işte. Bu büyük insanların ortak özelliği çok fazla kitap okumaları. Ne olursa olsun her şeyi buldukları her şeyi okuyorlar. İskender dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Sefere giderken yanına muhakkak şairler, yazarlar, edebiyatçılar, sanatçılar, tarihçiler onları da götürüyor. Muhakkak. Yeni şeyler görürüm, kaydederim, oralardan aldıklarımı okurum. İskenderiye dünyanın en büyük kütüphanesi Mısır'daki. Tarihin en büyük kütüphanesini kuruyor İskender. Şimdi ben bu adama diyemem, kötü bir şey diyemem yani. Anlatabildim mi? Okuyor. Evet. İstanbul'u kuşatır fakat 2. Murat İstanbul'u ne yapamaz? Alamaz. İstanbul'u alamaz. 2. Murat dönemi Balkanlarda akıncılarımız ilerliyor tabii ki. Şimdi biz orduyu gönderiyoruz. Ordudan önce, bakın ordu gitmeden önce 3000-5000 kişilik bizim akıncı birliklerimiz var. Böyle hızlı atları var. Çok hızlı at kullanıyorlar. Şimdi bir bölgeye ilk defa gideceksen Bir bölgeye ilk defa gideceksen önden birlik gönderirsin. Neden? Çünkü arazi nasıl, değil mi? Nerede dağ, nerede tepe, nerede bataklık, nerede dar geçit, hani orduyu geçir, ordunun geleceği yolu, hani şöyle söyleyeyim. Günümüzdeki GPRS, uydu takip sistemleri, değil mi? Google haritalar falan yok arkadaşlar. İşte o dönemdeki navigasyon cihazları diyelim, GPS cihazları bizim akıncı birliklerimiz. Gidiyorlar, önden gidiyorlar. Köyler nerede, kasabalar nerede, orduyu biz nereden geçirebiliriz? Nereye köprü kurarız, nerede bataklık var, nerede pusu yiyebiliriz, nasıl gideriz? Bunların hepsini düşman kaç kişi, değil mi? Nasıl sahaya yayılmış, yani dizilişi nasıl, hangi birlikleri var? Bunlar pusu atıyorlar bir de düşmana. Yani yıpratıcı. Bu akıncılarımız bu dönemde ardı ardına pusuya düşer. Evet, Osmanlı akıncıları bu dönemde bozguna uğrarlar. Evet, bozguna uğrarlar. Ne yazık ki Osmanlı akıncıları bu dönemde, evet. İkinci Murat da çok üzülüyor, çok üzülüyor. Çünkü düşünseniz arkadaşlar, her gün her gün devletin merkezine 1000 şehit haberi geliyor. 1000, 1000, 2000, 500, 300. Bakın sayılara bakın arkadaşlar. Bugün bile arkadaşlar Allah göstermesin yani şöyle 10 şehit, 20 şehit bir şeyler oldu mu toplu, değil mi? Ülkenin canı yanıyor arkadaşlar. Yani bir iki gün tabii ki. Yani millet olarak bir iki gün üzülüyoruz. Bir şeyler paylaşıyoruz. Mesela bugün 22 Aralık değil mi? 22 Aralık. 22 Aralık. 22 Aralık'ın tarihi ne? 22 Aralık. Evet. 1915. 22 Aralık 1915. Sarıkamış şehitler arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda binlerce, on binlerce Osmanlı askeri Kafkas cephelerinde soğuğa yeniliyorlar, şehit düşüyorlar değil mi? Ruslara karşı verilen mücadelede. Evet, bunu da söyleyelim. Bu dönemde bozguna vuruyor. İkinci Murat ölüm haberleri, şehit haberleri gelince artık üzülüyor, bunu kaldıramıyor, kaldıramıyor. Diyor ki ben Batı'yla barış yapayım diyor. Barış yapayım. Barış yaptıktan sonra artık çekileyim. Yaşım da ilerledi. Manisa'ya, yani planı şu. Manisa'ya çekileyim. Ha, genç bir şehzade var daha 14 yaşında, 13-14 yaşlarında. İkinci Mehmet zaten Çok da iyi eğitilmiş, donanımlı arkadaşlar. Bak 7. 8. sınıfa giden bir çocuk düşünün arkadaşlar. Yani Fatih'in o sıra YGS'ye, LGS'ye hazırlandığını düşünün yani. Bir çocuk. Yanında da ama tecrübeli devlet adamları var diyor. Devleti yönetir diyor. Devleti yönetir diyor. Ben artık kafayı dinleyeyim biraz. Biraz dua ile ibadetle ömrümün son zamanlarını dua ile ibadetle geçireyim. İnzivaya çekilmek istiyor. Yoruldum artık diyor 2. Murat. Ve Batı'yla barış yapılıyor arkadaşlar. Batı'yla barış yapılmış oluyor. Hangi barış? Edirne Segedin. Daha önce bir antlaşma yoktu. Dikkat edin. İlk defa bir antlaşmadan bahsediyoruz. Edirne Segedin Antlaşması. Evet. Bölgenin adı bu. Çok garip yazıyorum değil mi? Bu tarafa yazıyorum, yazı o taraftan çıkıyor. Bu teneffüste bir baktıralım. Şaftı kaymış, şaftı. Tahtanın şaftı kaymış. Edirne Segedin kuruluş dönemi ilk resmi antlaşma. Macarlar ile imzalanıyor. Macarlar ile ilk resmi antlaşma. Müthiş bir şey oldu ha. Macarlar ile ilk resmi antlaşma Edirne Segedin Antlaşması. Şöyle deniyor, şöyle deniyor. 10 yıl savaş yok. Evet, 10 yıl savaş yok. Sınır Tuna. Evet. Sınır Tuna olacak. Evet, sınır Tuna Nehri. Evet. 10 yıl savaş yapılmayacak. Macarlarla 10 yıl savaş yok. Sınır Tuna Nehri olacak. Evet. Ama burada şu var arkadaşlar. Burada şu var. Osmanlı Devleti bazı yerlerden taviz vermiş oluyor. Bazı bölgelerden Osmanlı Devleti geri çekilmiş oluyor. Evet. Sırbistan'dan, evet, Sırbistan geri çekilir. Şurası kurulacak. Osmanlı tabii Sırbistan'dan geri çekiliniyor ama buradan vergi alıyor Osmanlı Devleti. Vergisini almış oluyor. Yani şöyle söyleyelim. Şunu bilin. Bak şunu bilin iyi bir şekilde. Yok antlaşmanın maddeleriymiş, oymuş, buymuş. Osmanlı akıncıları Balkanlarda ilerlerken ardı ardına pusuyorlar. Yüzlerce binlerce şehit haberi gelince 2. Murat taviz vermek zorunda kalıyor. Barış yapıyor. Barışı biz istediğimiz için antlaşma şartlarında da biraz ne oluyor? Biraz esneklik olmuş oluyor. Osmanlı Devleti bazı bölgelerden çekiliyor ama sadece vergisini almış oluyor. Biraz taviz oluyor. Yani Edirne Segedin Antlaşması bizim için de öyle çok da olumlu bir antlaşma değil. Burada padişah ne yapmak istiyor? Kafayı dinlemek istiyor. Daha fazla kayıp vermeyelim diyor. Daha fazla kayıp haberi gelmeyelim diyor. Manisa'ya çekiliyor. 2. Murat Manisa'ya çekilir. Ardından 2. Murat Manisa'ya çekilir. Evet. Evet. İnzivaya çekiliyor. Manisa'ya gidiyor 2. Murat. Telefonunu kapatıyor arkadaşlar. Modemi söküp atıyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde ulaşılamıyor kendisine. Bu durum, bakın bu durum. Bir de diyor ki Edirne'de tabii ki. Başkent neresi? Edirne. Edirne'de oğlu 2. Mehmet'i, evet, tahta bırakır. Evet. 2. Mehmet'i ne yapıyor? Osmanlı tahtına bırakıyor. Daha geç, daha geç 13-14 yaşlarında Osmanlı tahtına bir şehzade çıkıyor. Genç bir şehzade. 2. Murat çekiliyor, haber alınamıyor. Avrupa bunu duyuyor mu? Papa bunu öğreniyor mu arkadaşlar? Bu duruyor, çılgına dönüyor tabii ki. Aha diyor, fırsat mı fırsat diyor. Beyler diyor, ey Hristiyan alemi, fırsat mı fırsat, aslan gitti. Yerine kuzu geldi. Aslan gitti, kuzu geldi. Osmanlı'yı enselemenin vakti geldi diyor. Hazırlanın diyor. Hazırlanın diyor. Hep şöyle anlatılır. Bu Edirne Segedin Antlaşması 1444 1444, evet, 1444'te Edirne Segedin Antlaşması. Diyorlar ki mürekkebi kurumadan daha, antlaşmanın mürekkebi kurumadan öyle anlatıyor. Yani kısa süre sonra Haçlılar harekete geçer. Evet. Müthiş yazdık. Haçlılar ne yapıyor? Harekete geçmiş oluyor. Bak Edirne Segedin Antlaşması ile Macarlarla bir barış yapılıyor. Ardından 2. Murat Manisa'ya çekiliyor. Oğlunu Edirne'de, 2. Mehmet'i Edirne'de tahta oturuyor, Manisa'ya çekiliyor. Haçlılar harekete geçiyor. Fırsat mı fırsat diyorlar. Osmanlı tahtında bir çocuk var, bir şehzade var, küçük bir çocuk var. Hadi Osmanlı'yı enseleyelim, Balkanlardan atalım. Evet. Evet. Bu durum karşısında Haçlılar harekete geçer. Evet.
Sınırı geçiyorlar, Tuna Nehri'ni geçiyorlar. Bakın Tuna Nehri'ni geçiyorlar. Köyleri, kasabaları ateşe veriyorlar. Yani Edirne-Segedin Antlaşması iptal edilir. Evet. Edirne-Segedin Antlaşması'nı ihlal ederler. Ve hangi savaş çıkacak? 1444 Varna Savaşı. Haçlı Savaşı'dır bu arkadaşlar. Varna. Varna Savaşı. 1444 Varna Savaşı. Evet. Ne olacak? Haçlar saldırıya geçti arkadaşlar. Ne yapılması lazım? İleri gelen devlet adamları. Çandarlı Kara Halil. 2. Murat'ın sadrazamı. Kurt bir devlet adamı. Her şeyi iyi biliyor. Yaşı da ilerlemiş. Çandarlı Kara Halil Hayrettin. Çandarlı Kara Halil Hayrettin diyor ki olmaz diyor. Bu çocukla bu iş olmaz diyor. İkinci Murat, 2. Mehmet'e de güvenmiyor çok fazla. Ulaşalım diyorlar. Eninde sonunda ulaşıyorlar. Hatta bu böyle anlatılır. İşte ikinci çok tane doğrudur, yanlıştır bilmiyoruz da gerçektir, doğrudur, yanlıştır. İkinci Mehmet mektup yazıyor babasına. Hani ulaşamıyorlar ya, mektup yazıyor babasına, diyor ki babacığım diyor, padişah sen isen gel ordunun başına geç. Yok, eğer padişah ben isem emrediyorum gel ordunun başına geç. Bununla alakalı net bir şey yok. Yani ben bir yerde bir şey okumadım. Biri de böyle bana bir belgede göstermedi. Bu kadar tartışıldı mesela. İkinci Murat geliyor arkadaşlar. İkinci Murat Manisa'dan geliyor Edirne'ye. İkinci Mehmet tahttan indiriliyor. İkinci Murat tekrar tahta çıkıyor ve Varna'ya gidiliyor arkadaşlar. Haçlılar burada ne oluyor? İkinci Murat ordunun başında. Evet, Haçlılar perişan edilir. Evet, 2. Murat ordunun başında, Haçlılar perişan ediliyor. Şimdi bundan önceki Haçlı Savaşımız, bitiriyorum arkadaşlar, şeydi, Niğbolu'ydu, Niğbolu. Yıldırım Bayezid'in Niğbolu. 1396 arkadaşlar. Yani 1396 50 yıl geçti arada. 50 yıl geçti arada 1396. Yani hemen hemen yani Osmanlı Devleti bıraktığı yerden devam ediyor. Yıkılmadım, ayaktayım. Yani Ankara Savaşı oluyor. Ankara Savaşı sonra Osmanlı Devleti dağılıyor ama ardından Varna Savaşı. Varna Savaşı'ndan önce Niğbolu vardı. Niğbolu'dan neyse Osmanlı Devleti Varna'da da aynı olmuş oluyor. Yani o mesajı vermiş oluyor Avrupa'ya. Bak Niğbolu Savaşı oldu, Ankara Savaşı, Fetret Devrimi'ne girdi Osmanlı Devleti ama yeni Haçların karşısına çıktı. Osmanlı bıraktığı yerden aynen devam etmiş oluyor. Şimdi bir ara verelim arkadaşlar. Şu tahtayla da bir ilgilenelim bakalım nedir sıkıntısı.